Kaderinizi gerçekten kendiniz mi belirlersiniz? Yoksa her şey çoktan yazılmış mı? Bazı insanlar der ki, kaderimiz daha biz doğmadan belliydi ve hiçbir şeyi değiştirmeyiz. Ama Doğu Bilgeliği bize şöyle der: kader bir ihtimaldir ve herkes kendi yolunu seçebilir. Kaderiniz siz belirlersiniz. Hayatınız sizin elindedir. Kader bir duvar gibi sabit değildir. Daha çok bir nehir gibi, su gibi. Evet, bir yönü vardır. Ama siz küreği elinize alırsanız gideceğiniz yön de değişebilir. Bu akşam lütfen içinizdeki gücü hatırlayın. Hayatınıza sadece uzaktan bakmayın. Kendi yolunuzu çizebileceğinizi unutmayın. İyi geceler diliyorum.